Evet, işlem devam ediyor. Sökme işlemi. Ve binlerce ağaç daha katliama uğrayacak. Burada sesimizi duyurmaya, bağırmaya çalıştık. Ama ne yazık ki Çevre Koruma Derneği yetersiz kaldı. Ağaçlarımız korunmadı. Milli servetimiz şu anda kıyım kıyım kıyıma uğruyor. Evet, bakın. Bakın. Yasal olmayan bir işle devam ediyorlar. Kıymaya devam ediyorlar. Başından söyledik. Başından bu şekilde söküm işlemi yapılsın. yüz yaşındaki ağaçları yaşatalım dedik. Ama anlatamadık. Şu anda anlamış gibi görünüyorlar arkadaşlar. Şu anda köklerinden alıyorlar.